Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. BIST 100'ün genel görünümünü paylaşmak istiyorum. Genel anlamda BIST 100 kamanın içerisinde hareket ettiğini belirtmiştik. Yani yükselen takoz dediğimiz bir formasyonda. Bu günlük bir grafik. Bakın sabah açılış pozitif ama gün sonu -1 ile kapandı ve piyasalar bir anlamda normale döndü. Çünkü son zamanda görmediğimiz uzun bir kırmızı çubuk oldu. Bakın dünkü doji'den sonra bu kırmızı çubuk hiç de hayra alamet bir duruş değil. Onu belirteyim. Yarınki hareketler çok büyük önem taşıyor bu anlamda. Sabahki açılışın pozitif olması haberlerin kullanıldığı anlamına da bir yerde geliyor. Pozitif açılış, gapli açılış, fakat sonunda gün sonunda sürekli düşen bir piyasayla karşılaştık. Dikkat ettiyseniz bakın tam dönüş noktası, bu çizgiyi göstereyim. Daha önceki videolarda son birkaç belki videoda analizde paylaşmıştık. Tam şuradan gelen bir düşüş trendi var. 117.5'lara denk geliyor. Hemen hemen oradan döndü. Belki birkaç yüz puan geride kaldı ama kama trendinden, bakın tam şurada yükselen kama trendinden piyasayı verdiler. Haberi bir anlamda kullandılar. Dünkü soru soran arkadaşların yaptığımız yorumda haberlerin benim için çok önemli olmadığını ifade etmiştim. Esas olan teknik. Teknik ne der? Piyasayı o haberi bilen kişiler gün önceden alışlarını yapmışlardır. Piyasayı sürekli yukarı taşımışlardır. En zirveye yakın noktalarda da, zirve noktalara yakın, yüksek noktalara yakın yerlerde de pozitif haberleri verirler ve piyasaya alıcı gelir. Fakat daha önceden haberi satın alan kişiler onu bir satış fırsatı olarak değerlendirirler ve gün içerisinde de gerek açığa satış olayı gerekse işte F-35 ile ilgili gelen pozitif haberler piyasayı bu şekilde bir çalkantıya sebep olur. Aslında haberler pozitiftir ama da o haber daha önceden satın alınmıştır. Yani bütün hikaye budur. Saatlik baktığımızda ne görürüz diye bakalım. Bakın saatlik kamada daha kısa vadeli, o da stop oldu. Saatlik kama. Yani longların stop olduğu bir zaman, bir süredir zaten dikkatinizi çektiğimiz durum söz konusu. Zikzaklı yapı, dalgalı yapı, yani savrulmaların başladığı görülüyor buralarda. Bakalım bu hareket nereye kadar taşınacak? Dönüş noktası şu anda da çok önemli. Eğer burayı kırarsa günlük kamayı da kırmış olacak ki o zaman 7000 puanlık bir düzeltmeye işaret eder demiştik. Hedef noktası da yaklaşık Öyle bir düzeltmede hedef noktası ise trendin dibi olur kama kırıldığında. Yani 111 noktası şu anda yükseliyor tabii bu nokta. 111 noktası trendin dibi olur. Eğer ki orası kırılacak olursa stop noktası da şu anda günlükte 112'ye taşınmış oldu. Yani bu trend kırıldı mı zaten yükseliş de trendi de kırılmış oluyor. Ama bu kadar negatif olmaya gerek yok. Yalnız şunu belirteyim. Şuradaki dojiden sonra, yani dünkü dojiden sonra şu çizgi. Dünkü dojiden sonra bu uzun kırmızı hiç ayrı alamet bir duruş değil. Onu belirteyim. Yani yarın, bugün tabii çok önemliydi. Onu gördük. Yarın da yine bu kadar önemli olacak. Çünkü yarın kamanın dibi söz konusu. Günlük kamanın dibi. Saatlik kama zaten kırıldı. Günlük kama da kırılacak olursa çok derin bir düzeltme beraberinde getirir. Ama düzeltme diyorum, yükseliş trendi bittiği anlamına gelmiyor. Yine kama kısmında henüz günlük kama kırılmadı. Onu da söyleyeyim. Yani buralarda bir süre destek bulur. Yurt dışına rağmen bu düşüş oldu. Onu da belirteyim. Bunu hatırlatacağım diye söylemiştim ben size. Yurt dışında düşüş oldu. Bizde niye etkilemiyor? Bakın yurt dışı ciddi bir prim de yapsa, %1 prim de yapsa, işte S&P 3110'lara 3120'lere de gitmiş olsa ki az sonra bakacağız. Bizim piyasamız verilmeye başlandığı zaman verilir. Hatta piyasaya yeni gelen arkadaşlar, yeni yatırımcı arkadaşlar bilmezler. Piyasa satılmaya başlandığı zaman bakın şuradaki çıkışlarını görüyorsunuz minik minik. Satılmaya başlandığı zaman satışlar genelde sert olur arkadaşlar. Bizim piyasamızın temel özelliği budur. Satışlar serttir. Yani bir satılmaya başlandığında 10 günlük bir çıkışa bedel 2 günde, 3 günde bir yerine gelme söz konusu olur. Bir bakarsınız ki trendin dibine gelmiş. O yüzden uyanık olmak lazım piyasada. Temkinli iyimserlik henüz bozulmuş değil. Şu anda kamanın günlükte tam destek noktasında, onu belirtelim. Günlük kama için konuşuyorum. Tam destek noktasında. Direnç noktasından da döndüğünü ifade edeyim. Kamanın bakın şurada hedef noktası 117.500 şu anda. Biraz daha aşağı geldi. 118 bin lira yakın noktaydı bugün için. Ama oraya sabah açılışta gap'li açılınca trend desteğinden orada da tutmadılar. Direkt aşağı verdiler piyasayı. Ve sürekli de aşağı indi. Çok sert satış oldu. İsteseydiler piyasayı biraz daha oyalayabilirlerdi. Ama oyalamak yerine piyasayı bakın isteseydiler kama içerisinde, saatlik kama içerisinde şu şekilde hareketlerine devam ettirebilirlerdi. Onu yapmadılar. Onun yerine işte onlarca alternatif seçenekten birilerini değerlendirecekler. Piyasaları izlemek lazım. Saatlik kamanın kırıldığını tekrar belirteyim. Artık bu kamadan herhalde onay alma mahiyetinde. Şu aşağı yoklandıktan sonra onay alma mahiyetinde bir süre daha henüz yükselen trend bozulmuş değil. Tekrar hatırlatıyorum. Yükselen trend henüz bozulmadı. Günlük bazlı trende tekrar bakmak lazım. Ama tabii saatliklerin stop olduğunu ve aşağı doğru bakın yönelmeye başladığını, saatlik ortalamanın aşağı doğru yönelmeye başladığını söyleyebiliriz. Şu süper trend bakın Longları tekrar şuradan dönerek stop etmiş oldu. Aynı yerden. Şuradan kısaları stop etmişti. Aynı yerden de longları stop etti. Yani piyasa savrulma hareketlerine başladı diyebiliriz. Günlükte tekrar bakayım. Günlükte bakın tam trend desteğinin olduğu kısımda, buranın altından buranın kırılması durumunda işte yatay trendler devreye girer. 114.000 noktası var. Onun altında ise ciddi bir destek noktası yok. 111 noktası. Şurada yükselen trendin olduğu nokta var. Aşağı yönlü hareketlerde. Tepe noktaları, yani şu kamanın hedef noktalarına yakın olduğumuzu tekrar belirtelim. 118.000, 120.000 hedef ama o hedef noktasına artık aşağı biliyorsunuz tereddütlüyüz. Aşağı doğru gelip tekrar yukarı doğru oraya değme ihtimali de söz konusu olabilir. Yarın hareketleri yarın tekrar izleyip bakacağız. Hemen bir günde bu koca trendi bitirip bitirmediklerini göreceğiz. Bitirmeyebilirler ama negatif uyumsuzlukların olduğunu söyleyebiliriz. Yani iki günlük güçlü duruşunu bir günlük sert hareketiyle bir yerde bozmuş oldu. Ve son yükselen trendde de bu derece, bakın uzun zamandır neredeyse 2 aydır böyle bir şurası dışında, bakın şurası dışında ki orada da böyle değildi. Yani şu anda tam dibe yakın noktada kapattı. Bu açıdan görüntü tekrar zayıflamış oldu. Onu da yine belirteyim. Zaten kamaların özelliklerini biliyorsunuz. Kama görüntüsü, kamalar her zaman yani bizim şimdiye kadar yapmış olduğumuz tüm analizlerde terse kırılır kuralı işledi ve hep kamalar terse kırıldı ve aşağı doğru bir kar realizasyonuyla karşı karşıya kalındı. Dünya piyasalarından bağımsız veya eşdeğer hareket etmesi söz konusu olabilir ama bugün dünya piyasalarından bağımsız olarak hareket etti. Ve normal koşullarda da biz dünya piyasalarını birlikte izlemiş olsaydık normal trendin 111'ler, 112'ler civarında onlar oraya kadar trend diplerine kadar bir düzeltme yaptığını ve bizim de 111-112'ler seviyesine kadar bir düzeltme ile eşdeğer olmuş olsaydık karşılaşmamız mümkün olabilirdi. Ama onu yapmadık. Bizim piyasa hep güçlü kaldı. Belki de beklediği bir haber vardı. O haber gerçekleşmiş oldu. Onu belirtelim. Şimdi burada bir S&P'ye bakayım. Yani S&P tabii ne kadar önemli, o da tartışılır. Çünkü bakın 3120'ye gelmiş pozitif duruş. S&P düşenini kırmış. Pozitif duruş devam ediyor. Eğer ki böyle devam edecek olursa, bakın aşağı inmezse biliyorsunuz şu görüntü yeni zirvelere aday bir görüntü olarak karşımıza çıkar. Ama kapanış çok çok önemli. Bakalım noktası var. Yani 3150 de daha önceki döndüğü noktaydı. Hemen onu belirteyim. Çünkü oradan da dönme ihtimali söz konusu olabilir. Bir çizi trend atalım oraya.
Şöyle yapalım. Tamam. 3150'ye kadar, 3130-150'ye kadar bir hareket söz konusu olabilir. Ondan sonrası ise çok daha güçlü bir duruşu beraberinde getirecektir. S&P bir al verdi. Bir daha da bozmadı onu. 3100'lere kadar tepki demiştik ama 3100'lere de geçti. Burada 3150'ye kadar bir durum var. Burayı da kıracak olursa S&P'de pozitif duruş devam eder. Ama dediğim gibi yani onlar pozitif, biz negatif olmamız mümkün. Geçen hafta uyarmıştım ve bunu da size hatırlatacağımı belirtmiştim. Haber bazlı olduktan sonra ve piyasa kendi dinamikleri hareket etmeye başladıktan sonra biz zaten şu anda onların o destek buldukları noktaya göre biraz daha primli olduğunu yapabilirim. Çünkü onlar trend desteklerine kadar geldiler. 3000 noktası onların trend desteği, bizde ise trend 111'lerden geçiyor. Yani onlar kadar bir düzeltme yapmış olsaydık 111'lere kadar trend desteğine inme durumu söz konusu olacaktı. Ama bu olmadı. Bizim piyasa hep güçlü kaldı. Fakat bugün işte pozitif 117 binlerin üzerinde açılış yapmış olmasına rağmen gün içerisinde sürekli satışla aşağı doğru geldi. Yine aktif olmak, temkinli iyimser olmak, henüz piyasaların bozulduğunu söylemek mümkün değil. Sadece saatlikte biraz zayıf görüntü var ve ana tahtalarda açığa satışında başlamasıyla beraber biraz kar realizasyonlarının olduğu, açığa satışların başladığı ve para çıkışının olduğu yorumu yapılabilir. ViOP tarafı ise biraz normale geldi. En azından fiyatlar makul seviyelerde biraz daha cereyan etmeye başladı. Çünkü spot fiyatının üstünde 1000 puan, 1500 puan. Ağustos vade için konuşuyorum. Bu normal bir fiyatlama, onu da söyleyeyim. Yani eskisi gibi şimdi açığa satış yasak olmadığından eksi oynayan, açığa oynayan kişiler, yani kısaya oynayan kişiler ViOP tarafında rol almak yerine ana tahtalarda pozisyon almayı tercih ettiler. Onlar kendi oyun yerlerine, alan yerlerine girince fiyatlar ViOP tarafı daha makul fiyatlanmaya başladı. Yorumu yapılabilir. Onu belirteyim. Yani durum bu arkadaşlar. Genel olarak özetleyecek olursak bu. Aktif izlemek lazım. Saatlikler sata döndü. Onu tekrar belirteyim. Ama günlük trend hala yükselişini koruyor. Trend çizgisi itibariyle. Yine de temkinli iyimser ifadesini kullanıyorum. Saatlik kama kırıldı. Günlük kama desteği ise tam 115 civarında, 114,5-115 civarında. Onun kırılmasıyla birlikte 111'lere kadar bir atak, geriye doğru bir atak söz konusu olabilir. Ama eğer kama desteğinden tutunursa yarın, ki tutunması mümkün, 115'lerde tutunması mümkün, 114,5'larda tutunması mümkün, altında sarksa bile kamayı hemen bozmayabilirler. Çünkü eğer ki bozulmazsa tekrar yukarı atak yapması beklenebilir. Genel olarak özetleyeceğim, söyleyeceğim şeyler bunlar arkadaşlar.
Anlaşılmayan yer olursa videonun altına soru mahiyetinde yazılabilir. Tabii izleyip göreceğiz. Yani piyasalar hangi yöne ne şekilde hareket ediyor. Tekrar söylüyorum. Kama hedefi normal koşullarda 118, 120 bin di ama kamalar terse kırıldı teorisi saatlikte işledi. Günlükte de işleyeceğini tahmin ediyorum. Kar realizasyonları kısmı işte 117 bin, yani biraz bizim beklediğimizden 1000 puan daha önce geldiğini söyleyeyim ama trend desteğinden geldi. Tekrar BIST'i açayım. BIST öne çünkü. Tam düzeltiyorum, trend direncinden geldi. Hemen açalım tekrar arkadaşlar. Yani direnç noktasına eğer ki benim çizdiğim trend noktalarına dikkat ediyorsanız oralardan yararlanma şansı söz konusu olabilirdi. Tam trendin üst noktasından, bunları yeni çizmedim. Önceden çizdiğim çizgiler tam üst noktasından satış geldi. O açıdan bakın tam nokta, eğer ki o kısma dikkat edilmiş olsaydı doğru pozisyon alınabilirdi diye düşünülebilir. Yani bakın tam direnç noktası geçilmemiş. Zaten geçilmesini de işin doğrusu beklemiyorum. Şu kısımları daha önce uyarmıştım ben. Aşırı fiyatlama. Yani şurası geçilmiş olsaydı aşırı fiyatlama olarak değerlendirmek gerekirdi. Sadece şunu yapabilirlerdi belki. Onu yapmadılar. Bu şekilde hareket edebilirlerdi. Onu da yapmadılar. Onun yerine gün boyu satış yapmayı tercih ettiler. Şu anda yapıya bakıyorum. Yani yapı, bakın şöyle bir hareket var. Bakalım yarın bu yapı nasıl olacak? Eksi mi açacak yoksa şu şekilde bir hareket mi onay alıp tekrar yukarı gider. Ama şunu biliyoruz, yani piyasa bir süre geri geldikten sonra tekrar yukarı denemesini yapar. Onu söyleyelim. Öyle bir şey söyleyebiliriz. 114 500 şu anda 114 500 115'ler destek olarak duruyor. Günlükte de tekrar söyleyelim. Trend desteği 100 111 noktası trend desteği. Onu da belirtelim. Şu kama da bir süre daha tutunabilir. Bakın daha önce hep tutundu. Ama burası kırıldığı an o zaman hedef buralar olur. O açıdan da piyasada aktif olmak, yani şu kırılımı izlemek lazım. 115 kırılımı halinde oldukça dikkatli olmak lazım derim ben. Tekrar hatırlatayım. 115'in kırılımı halinde bakın kısa vadeli kamanın kırıldığını söyleyebiliriz. Ve ondan sonraki bu çizgiler daha uzun olur. Geçmişteki piyasaya yeni gelen arkadaşlar bilmezler ama şunu hatırlatayım. Tekrar hatırlatayım, tekrar söyleyeyim. Bizim piyasamız sat yöne, kırmızı yöne döndüğünde 5 günlük, 10 günlük yükselişini 2 günde verir arkadaşlar. Böyle bir özelliğimiz vardır. O yüzden temkinli, iyimser olmaya devam etmek, fiyat yönüne hareket etmek ve Fiyatların karşısında doğru yerlerde harekete geçmek, gerektiğinde stop olmaktan çekinmemek lazım. Yukarı ya da aşağı yönlü. Hangi yön olursa olsun stop olmak en doğru yaklaşım olacaktır. Söylediklerim hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Genel anlamda piyasadanın dilini paylaşma, eğitim amaçlı. Grafikleri nasıl okuruz, nasıl değerlendiririz bu amaçlı. Yoksa benim söylediklerime yatırım yapacak olursanız zarar etme riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Tekrar söylüyorum. Söylediklerim hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Genel olarak grafik bize ne söyler? Bu kama nedir? Kamanın özellikleri nelerdir? Şuradaki uzun çubuk ne anlama gelir? Şuradaki doji kararsızlık ifadesi ne anlama gelir? Destek ve direnç noktaları ne anlama gelir? Nerelerden dönüş yapma ihtimali vardır? Nerelerden destek bulma ihtimali vardır? Bunların paylaşımını içermektedir. Herkese bol kazançlar diliyorum. İyi akşamlar arkadaşlar. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.